Polislik bir yerde prestij meselesi.
Daha şık, daha hızlı.
Çetenin milyonluk araçlarına el konuldu. Sonra da hepsi polis otosu oldu. Son model o polis araçları İstanbul sokaklarında boy göstermeye hazırlanıyor.
Polis daha hızlı bir şekilde etkinlik gösterebilir.
İstanbul Emniyeti geçtiğimiz haftalarda uyuşturucu kaçakçılığı yapan uluslararası suç örgütü olan Komançero çetesine operasyon yaptı. Operasyonda çete lideri Hakan Ayık'la elemanları gözaltına alınıp tutuklandı.
Komançero çetesinin üyeleri o uyuşturucu parasıyla İstanbul'da lüks bir yaşam sürüyordu. Suç örgütü liderinden tutun da en alttaki elemanına kadar hepsi son model milyonluk otomobillere biniyordu. Tabii operasyonda o araçlara da el konuldu.
Piyasa değeri yüz milyon lirayı aşan yirmi bir araç İstanbul Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nün envanterine kaydedildi.
İstanbul Emniyeti'ne teslim edilmesi bence en iyi karar.
Milyonluk otomobiller Pendik'teki bir depoya çekildi, beyaz renge boyandı, üzerlerine polis etiketi yapıştırıldı, çakar sistemiyle donatıldı. Yani hepsi birer polis aracına dönüştürüldü.
Hızlı olur, güvenilir olur.
Servet değerindeki polis araçları önümüzdeki günlerde İstanbul sokaklarında göreve çıkacak.